Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bilmemizi istediği kadarıyla bize kendisini tanıtmıştır. Onun hakkında en derli toplu bilgi veren, tek Allah inancını en açık şekilde ortaya koyan ayet, Ayetül Kürsi'dir. Peygamber Efendimiz onun Kur'an'ın en büyük ayeti olduğunu söylemiştir. Ayetül Kürsi'nin anlamı şöyledir. Allah O'dur, başka Allah yoktur, her zaman diridir, her an bütün kainatı yönetendir. Ne uyuklar ne uyur, göklerde, yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan kim kalkıp da O'nun huzurunda şefaat edebilir? Yarattıklarının yaptıklarını, yapacaklarını bilir. Kulları ise O'nun ilminden ancak uygun gördüğü kadarını kavrayabilirler. İlmi, gücü ve kudreti bütün gökleri, yeri kucaklar ve bunları koruyup gözetmek kendisine ağır gelmez. En yüce ve en büyük yalnız O'dur. Allah faziletlerini anlamamızı nasip etsin. Amin.